Devletimizden Allah razı olsun. Biz evimizden çıktık. Evden ben çıktıktan sonra geldim ki devletimizin her görevlilerinin tamamı burada.
Ya Allah'a şükürler.
Afet burada, özel idare burada, devlet su işleri burada, askeriye burada.
Özel idare gel. Devlet su işleri. Askeri burada.
Herkesten Allah razı olsun. Tüm yani
Vallahi
Herkes burada ya.
burada sayamadığım daha şeyler var.
Sabahın ilk saatinden beri gene sekreterimiz burada, tarım müdürümüz, yani herkes burada.
Yani PTT burada, itfaiye burada. Yani ne kadar devletimiz yanımızda, Allah'a şükür.
yanınızdayız her zaman. Allah'ın izniyle.
Allah devletimize yokluk vermesin.
Amin.
Allah devletimizden razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Size de teşekkür ediyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Tamam.
Ben gazi eşiyim ben.
He.
Evim su bastı. Ben şeker hastasıyım.
Tamam.
Ben daha evime giremedim.
Müdür bey, sen AFAD'da ne yapabiliyorsan yapıyorsun. Yapamadığın ne gerekiyorsa bakım yapıyor.
Sayın Valim, biz iki tane santrifüj, üç tane motor karşı
Ben Ali Kurt'un şeyiyim.
Tamam.
tarafa attık, suyu çektik.
Burada her şeyini yaparız biz. Sen rahat ol, şey yap, tamam mı?
Tamam. Sağ ol.
Ne gerek, yanındayız, tamam mı?
Sağ ol oğlum. Sağ ol. Allah razı olsun.
Burayı bitiriyoruz.
Tamam.
Sayın Valim.
Müdür bey, sen AFAD'dan ne yapabiliyorsan yapıyorsun.
20-25 dakikada oldu bu Sayın Valim.
Tamam. Sosyal Daire Müdürü de gelsin buraya baksın, tamam mı?
Teşekkür ederler.
Önce AFAD şey yapsın.
Sağ olun eniştem, sağ ol.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Heh.
Bütün millete geçmiş olsun.
Tamam. Size de geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Sen hiç canını sıkma.
Sağ ol.
Tamam, onun hepsi o da olacak, tamam mı? Yemeğiyle falan da muhtarım ilgilenir, şey gelecekmiş.
Tamam geliyor Kızılay'dan geldi.
Sağ ol.
Hocam.
Siz de burada mıydınız şey olduğunda?
Ben köprüde şey yaptım,
Hepimiz buradaydı. Ben geldim Sayın Valim.
He.
oradaydım. Arkadaş buradaydı. Ben hizmette ben vardım sadece.
Sayın Valim buraya kadar doluydu sabah.
He.
Nakliyede de bayağı düştü.
Allah çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
AFAD
Merdivenin birinci basamağına kadar geldim. Bir yan tarafta babaannemgilin evi var.
azaldı değil mi şey?
Evet, biraz azaldı.
Sabah saat 7:15 sıralarında Sakarcalı köyümüzde çok ciddi bir fırtına ve hortum maalesef koca çam ağaçlarını yıkıp geçiyor. Ve bu ağaçların bir kısmı sulama kanalının içine devrildiği için sulama kanalını kapatıyor ve su taşkınına neden oluyor. Şu anda o taşkına neden olan suyun çekilmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Gerekli müdahalelerimiz yapıldı. Allah bence çok büyük bir afetten köylümüzü, bizleri korudu. Ben burada etkilenen köylülerimize, vatandaşlarımıza çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu esnada üzüldüğümüz hususlardan birisi, bir araç içinde yolda seyir halindeyken ağacın devrilmesi sonucu 3 vatandaşımız yaralı. Şu anda tedavileri devam ediyor. Bu vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Allah böyle afetlerden ülkemizi, Osmaniye'mizi korusun temennilerinde bulunuyorum. Şu anda da köydeyiz. Köyümüzde devlet olarak gerekli bütün müdahalelerimizi yaptık. Yapılması gereken çalışmalar da hızla devam etmektedir.